Bugün çok eğlenceli, harika tadı olan bir yemek yapıyoruz. Meksika baharatlarıyla hazırladığım, baharatlar, soslarla karıştırdığım bir tavuk yemeğim var. Onu da taze soğanlı kreplere saracağız. Üzerine beşameller süreceğiz, kaşarlar dökeceğiz, sonra da fırına vereceğiz. Bir lezzet bombası gerçekten. Hele görüntüsü bayılacaksınız. Gerçekten bayılacaksınız. Tadı güzel, görüntüsü güzel. Her zamanki gibi neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz hep birlikte izleyelim ve yapalım mı? Keyifli seyirler diliyorum. Krebimizi yapmak için 2 tane yumurtayı kabımıza aldık. Şimdi 2 bardak süt ekleyeceğim. Bardağımın ölçüsü şöyle klasik 180 miligramlık bardaklarından. Bununla 2 bardak ekliyorum. Şöyle 1 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Çok az da zeytinyağı gezdirdim. Yine aynı bardak ölçüsüyle un ekliyorum. İkinci bardağa şöyle bir yarım parmak, bir parmak eksik koydum. Kıvamına bakalım, sonra tamamlayalım tekrar. Çırpmaya başlıyoruz. Şöyle baktığımızda 2 bardak unun bir tanesi bir parmak eksik, gayet iyi geldi. Çok da koyu olmasın. Kıvam şu. Şimdi bu karışıma 2 tane taze soğan, bir tutam da dereotu ekliyorum. İnce ince doğradığım. Şöyle çay kaşığının burnu kadar da sarımsak tozu ekledim. Tavamızın altını yaktık. Birazcık yağ ekleyip şöyle gezdirelim. Çok değil, yapışmayacak kadar. Gayet ince dökmeye gayret edin. Kalın olmasın ki şöyle yaprak gibi titresin. Oynamaya başladıysa çevirebiliriz. Kreplerimizi yaptıktan sonra artık sıra iç harcımızı hazırlamaya geldi. Şöyle havucumuzu küçük küçük doğruyoruz.
Kabak sıyırma yapmıştım dün. İçinden çıkan kabağın çekirdekli kısmını atmadım. Şimdi küçük küçük doğrayarak onu da garnitür olarak kullanacağım. 4 diş sarımsağımız var. Sıra etlerimizi doğramaya geldi. Alıyorum. Ben tavuğun kemiksiz but tarafından hazırlıyorum etlerimi. Daha lezzetli geliyor kalça eti. Biraz sıvıyağ, biraz da zeytinyağı eklediğim tencereme tavuklarımızı attık. Tavuğumuz epeyce bir sulanmış. Bu suları çekmesini bekleyeceğiz. Gelip gidip karıştıralım. Evet. Tavuklarımız suyunu çekmiş. Şimdi diğer malzemeleri sırayla ekleyelim. Burada doğranmış bir adet soğanım var. Küp küp doğradım. Sarımsaklarımı ekledim. Havuçlarımı ekliyorum. Kapya biberlerimi ekliyorum. Şimdi kabaklarımı ekliyorum. En son kesip doğrayıp dipfrizde beklettiğim mantarlarım var. Buzu çözülmeden atıyorum hemen. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Özellikle pişerken koyuyorum ki lezzetleri suyuna geçsin. Şöyle bir dolu çay kaşığı köri ekledim. Yine damak zevkinize bağlı. Şöyle ben bir çay kaşığı kadar da pul biber ekledim. Şimdi altını kısıyorum. İçine eklediğim sebzeler suyunu salacak. Özellikle mantar ve kabak. Tekrar ara ara kontrol edeceğiz. Şimdi kapağını kapatarak ve altını kısarak biraz daha pişmeye bırakıyorum. Şöyle bıçağın ucu kadar biraz da tereyağı bırakıyorum içine. Son biraz da soya sosu katıyorum. Biraz da fajita sos ekliyorum. Şöyle çok az bir tatlı kaşığı da nar ekşisi ekledim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kajun baharatı ekledim.
Birazcık Meksika tarzı tavuk tadında. Çok lezzetli bir yemek. Tadına doyamayacaksınız. Birazcık daha suyunu çekmesini bekliyorum. Yemeğimiz suyunu çekmiş. İçindekiler de gayet güzel pişmiş. Harika bir koku sardı mutfağı. Artık altını kapatıyorum. Şimdi sırada tavuklarımızı kreplere sarıp üzerine de beşamel sos hazırlayıp fırına vermede. Tepsimizi hafifçe yağladık. Şu şekilde içine malzememizi koyduk. Şöyle iki yandan kapatarak şöyle ek yeri alta gelecek şekilde diziyoruz. Kreplerimizi bu şekilde sardık. Şimdi üzerlerine beşamel sos hazırlayacağım. Tenceremize 2 kaşık tereyağı aldık. Eriyen yağımın içine şöyle 2 kaşık un atıyorum. Pembeleşene kadar kavurdum. Şöyle bir çorba kaşığı kadar da sıvıyağ ekliyorum ki un bir anda yanmasın diye, toparlanmasın hemen. Biraz kavurmak gerekiyor pembeleşsin diye. Unumuz pembeleşmeye başladı. Şöyle klasik su bardağıyla süt ekliyorum. Bu aşamada altını biraz kısalım. İkinci bardağımızı da ekledik. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Şöyle yarım çay kaşığı kadar muskat ekliyorum. Yine yarım çay kaşığı sarımsak tozu ekledim. Yarım çay kaşığından az karabiber ekledim. Normalde beşamel sosumuzun yoğunluğu bu şekilde. Ama ben biraz daha akıcı olmasını istiyorum. Yarım su bardağı kadar daha süt eklemek istiyorum. Kıvamımız bu. Şimdi üzerlerine sürüyoruz.
Çörek otlarımızı da ekledik kaşarların üzerine. Biz artık fırına gidiyoruz. 180 derecede yaklaşık üzerleri 20 dakikada falan kızarmış olacak. Sizin fırınıza göre değişiklik gösterebilir. İç malzemelerin tamamı pişmiş olduğu için biz sadece kaşarlar eriyip kızarana kadar pişireceğiz. Sonrasında da afiyetle yiyeceğiz. Şu şekilde görüntümüz. Nasıl göstereyim? Evet. İşte yine harika bir tabak çıkarttık ortaya. Bu bir şaheser. Gerçekten çok keyifli ve güzel. Bakın. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle. Bayılacaksınız. Başta da söylediğim gibi gerçekten bayılacaksınız. Aynı düzenekle sunum yaparsanız bütün övgüler sizin olacak. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen beni takip alın. İnanın pişman olmayacaksınız. Bütün güzellikler hepimizin olsun. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.